Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de videomuza bugün size takma tırnaklarımı göstereceğim.
Tamam, açalım.
Şimdi açıyoruz arkadaşlar. Yırtalım mı?
Şimdi <clears throat> bakalım. Dur.
Şimdi ilk önce tırnakları tırnaklarımızı bu yapışkanları buraya yapıştıracağız. Hı.
Ver bana.
Bu böyle mi takılıyor buramıza?
Evet. Ver elini. Evet. İki oldu. Göster. Tamam. İkinci.
Hepsini döktüm yere. Bak.
Şimdi baş parmağına takalım. İyi, biraz büyük oldu.
Çalmaz. Ben sen çok şey olmasını istemiştim. Büyük geldi sadece. Şimdi diğer şeyi takalım. Bunu.
Evet. Öbürünü de getir bakalım.
Senin tırnakların gibi.
<laughs>
Değil mi? Bak. Hu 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 hu. Serçe parmak, serçe parmak. Şimdi küçük parmağı takıyoruz arkadaşlar. Diğer parmağın yapışkanı burada, elime yapıştı. Gördüğünüz gibi. Mamamı çektim. Bir parmak, iki parmak oldu.
Getir bakalım. Hı.
Şimdi bunun diğerini takalım. Bunu. Bir, iki, üç, dört.
Çok tatlı oluyorlar. Arkadaşlar bu hemen. Ali lali ali lali.
Gel bakalım.
Ali lali ali lali.
Hı.
Ali lali ali lali. Ali lali ali lali. Hari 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 lali. Hari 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 lali. Çok ses çıkarma, olur mu?
Getir. Bak şimdi bu parmağım bitiyor.
Çok ses çıkarma.
Bakayım nasıl olmuş. Ay ne kadar uzun oldu tırnakların. Beğendin mi?
Beğendim.
Evet, öbür elini ver bakalım. Bunu hangisine yapıştıralım?
Hmm.
Buna mı?
Hmm.
Hmm, kedicik.
Burada bunu ters, bunu dön yapmışsın.
Aa, evet.
Neyse böyle de yakıştı. Değil mi?
Evet.
Hayır, hayır, ha, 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 lali. Hari, lali, hari.
Getir bakalım. Bunlara yapıştıralım.
Hmm.
Şuna.
Evet.
Hı.
Seni ısırabilirim ha.
Ay çok korktum.
Şaka şaka. İki tane kaldı. Ay bir, iki, üç, dört, beş.
Getir bakalım küçük parmağını.
Kaçırabiliyorum artık.
Küçük parmağını <laughs> getir.
Küçük parmağım. Küçük parmak, küçük parmağım.
Son bir tane kaldı.
Neredesin?
Hangisini takayım?
Dondurmalı olanı.
Bunu mu?
Hı hı. Ama pembesini tak. Ay. Anne pembesini tak.
O küçük tırnak için taktım ya onu şimdi.
Ha.
Evet. Son parmağı da takıyoruz.
Aldığını düşünüyorsanız çintine basmayı, abone tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.